Minişler karavan alışverişi. İyi seyirler. Hadi hadi gelin bakalım. Karavan alışverişi yapacağız. Karavan alacağız. Hayatım bir şey soracağım. Efendim? Niye karavan alıyoruz ki? Seyahat edeceğiz. Arabayla seyahat edelim, gidelim bu otele. Hayır ya, çocuklar istiyor karavan. Hadi. Aman. Geldim baba. Kardeşim nerede? Gel o. İh. Ya beni arkada bırakmayın ya. Küçücüğüm zaten. <laughs> Neyse. Burada bir görevli yok mu? Görevli var mı burada? Efendim geliyoruz, bir dakika. <laughs> Geldim geldim. Buyurun efendim, niçin gelmişsiniz? Biz bu karavanı almak istiyoruz. Hmm, peki efendim. Ama e, ne kadar? Bu on beş bin T L. Hmm, tamam, ben bir, biz bir bakabilir miyiz? Tabii ki bu arada içinden ekstra eşyalı. O iyiymiş, içinden ekstra eşyalı. Çıkaralım efendim hemen sizin için. Hı, tamam. Efendim şöyle üstündekileri de çıkaralım. İş. Efendim bu karavan binmiş. Bu karavan yurt dışından geldi. Çok güzel bir karavan. O yüzden biraz fazla pahalı. on beş bin liraydı ama biz bugün birazcık zam geldi. yirmi bin lira oldu neyse. İşte şöyle bir karavan. Efendim. Siz, siz şimdi böyle göstereyim. Şöyle çevirelim. Efendim şimdi ilk olarak buralarda böyle şeyler var. Burası açılabilir. Ve içinden havuz çıkıyor. Bakın burada içinden eşyaları var, tezgahı var. Böyle şeyi var. Masası da burası. Her şey var. Sonra bu burası böyle böyle kilitlerle açılıyor çıkıyor. Hem güzelmiş. Aynen çok güzel. Sonra burası da açılıyor. Açalım. Böyle içinden burası da havuz var. Bakın şöyle göstereyim hatta. Bakın. Hmm, güzel gözüküyor. Ve bu havuzu istediğiniz gibi yerinden çıkarıp başka yere koyabilirsiniz. Vay iyi. Peki, peki size tuvalete götüreyim efendim. Peki, peki. Gelin efendim gelin. Şöyle. Ay tamam geliyoruz. Ay çocuklar hayatım hadi. Heh, tamam tamam geliyorum geliyorum geliyorum. geliyorum.
Heh, geldik şimdi. Buradan bu kilit açılıyor mu? Evet, doğru bildiniz. E, beni bekleyin mi? Heh, açtık. Sonra burada da eşyalar çıkıyor. Göstereyim. Açabilirsiniz böyle. Eşyalar çıkıyor böyle. Vay, kıyemler var. Evet, böyle. İşte bu şekilde böyle açılabiliyor. Ve şey efendim, buranın yatak odası yok mu? Var efendim, var var, unutmadık onu. Şöyle üst kata gelin şuradan merdivenden. Ha, burada merdiven varmış. Ay, güzel bir yere benziyor. Evet evet, hadi gelin. Gel kızım. Gelin mama. İşte burası. Çocuk yatağı ve yetişkin yatağı var. Şöyle çekilin. Şöyle şurası böyle açılacak. Siz bir şurada boşlukta durun da. Geçin geçin. Ay, düştüm ya. Şimdi açıyoruz burayı. Hoppa. Ay, güzel gibi. Sonra buradan örtüyü çekeceğiz. Ay. Hı, işte böyle efendim. Ha, güzelmiş. Peki, peki ya şöyle hesap. Ve buranın şöyle bir özelliği de var. Neymiş özelliği? Ee, içinden uyku masası çıkıyor ama o masa aslında şey, o masa gittiğiniz her yerde bulunabiliyor. Yani aynı masa her yerde var. Vay, iyiymiş. Neyse o zaman biz bunu alıyoruz. Peki aşağı inelim de kararlaşalım. Tamam. Şöyle hadi gelin bakalım. Ben, beni unuttunuz ya YouTube bir. Ah, ah, geldim. Ay, arkadaşlar. Tamam. Peki bunlar, peki o zaman ben size yirmi bin T L'ye, tamam buyurun şöyle. Peki o zaman bu karavanı toplayıp size verelim hemen. Buyurun efendim, artık karavan sizindir. İyi günler. Ay, çok güzel değil mi? Aynen aynen. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok ama çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.